Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş'ten özellikle gram altın ve gümüş için uyarılar geldi. Memiş, altın ve gümüş için bu fırsatları kaçırmayın, başlıklı videosunda yeni değerlendirmelerde bulundu. Memiş, piyasalarda hangi fiyatlamalar oluyor, altın ve gümüş fiyatlarındaki düşüşler devam eder mi, döviz kurlarında yükseliş olur mu, ev, araba alacak yatırımcılar neler yapabilir, bu gibi soruların cevabını vermeye çalışacağım, dedi. Memiş, şöyle devam etti, borsa tarafında ucuz hisse senetleri olduğunu, yaz aylarında yukarı yönlü hareketler olacağını tahmin ediyorum. Rakamsal değerler bana uygun olduğunu gösteriyor. B D D K kararı sonrası dolar on altı nokta sıfır iki'yi test edip dar bant aralığına sıkıştı. Yukarıda on yedi otuz seviyesini direnç seviyesi olarak belirledi. Önümüzdeki iki ay boyunca, dolar T L kuru on yedi ila on sekiz bant aralığında dalgalanır. Bir bakarsınız geri çekilir, bir bakarsınız yukarı ataklar gerçekleşir. Sizin ekranda gördüğünüz dolar kuru, euro, sterlin ya da diğer para birimlerinin gerçek değerini yansıtmıyor. Ekranlardaki kur kapalı çarşıda on yedi otuz lira seviyesinde. Yapmanız gereken tek şey, dövizciye gitmeniz, tabelaya bakmanız ya da bankacılık uygulamasından dolar alıyor gibi bakacaksınız, göreceksiniz, gerçek değerler bunlar. Günlük bazda çok ciddi dalgalanmalar var, piyasa oturmadığı için bu dalgalanmaların devam edeceğini tahmin ediyorum. Euro kuru on yedi nokta beş beş seviyelerinde. Bugün Euro dolara karşı biraz daha fazla değer kaybetti çünkü Euro, dolar paritesi bir nokta sıfır dört bir bir seviyesinde. Bir puanlık geniş bant aralığı var, dolar karşısında, pariteler, altın, gümüş, kripto paralar ucuz kaldığı için, eline T L geçmiş, dolar almayı düşünenler varsa, Euro'nun şu anda ucuz olduğunu bilmesi gerekiyor. Elinde dolar olanlar, aslında dolar karşısında Euro'nun, sterlinin, altının ve gümüşün ucuz olduğunu bilmeli. Bende dolar olsaydı, bunun eski seviyesine kadar gelmesini bekleyeceğime, dörde bölerdim. Bugün dolar endeksi yüz beş seviyesine kadar yükseldi. Bu önemli bir rakam. Bunun yükselmesi altın ve gümüşün ons bazında gerilemesine neden oldu. Elinde dolar olana aslında fırsat sundu. Benim nazarımda ucuz. Elimde T L olsaydı, dolardan ziyade euronun bana daha fazla kazandıracağını düşünüyorum. Gram altın ekranlarda dokuz yüz yetmiş dört lira. Gün içinde dokuz yüz doksan dörde kadar işlemler gerçekleşti ama kapalı çarşıda dokuz yüz seksen üç lira. dokuz liralık makas aralığı var, yine bankalardan almak istediğinizde altını, makas aralığını göz önünde bulundurun. Değişken fiyatlar göreceksiniz, altın düşüyor, almayalım, bekleyelim düşüncesinde olanları uyarmak isterim. Ekranlarda dokuz yüz yetmiş dört görünse de kapalı çarşıda alışlar dokuz yüz seksen lira. dokuz yüz yetmişli bir rakam kapalı çarşıda ve bankalarda yok. bin lira altında, dokuz beş sıfır eksi bin aralığında kademeli alım yapabilirsiniz. Bana göre çok iyi bir karar. Bir sonraki atak bin elli, bir sonraki atak bin iki yüz ve yılın son çeyreğinde bin dört yüz elli benim için şaşırtıcı olmayacaktır. Gram altının aslında orta ve uzun vade için bana göre avantaj niteliği taşıyor.
Elinde gram altın bulunduran yatırımcının da her yükselişte hemen satalım. Bence satmayalım. Onsta ciddi bir baskılanma var, bin sekiz yüz on dolar seviyesi güçlü bir destek seviyesi. Mevsimsel etkiden dolayı enflasyon rakamları düşecektir ama dünyada baskılanan, alınabilir bir yatırım aracı varsa, bunun bir adı altın, diğer adı gümüştür. Ciddi bir baskı altında, manipülasyon altında. Finansal piyasaları takip eden arkadaşlar bunun şuurunda. Eylül'de yeni kapanmalar konuşulurken, gıda krizi, resesyon süreci varken, altın ve gümüşün ons fiyatının baskılanması, yukarı yönlü atakların ne kadar hızlı olacağının mesajlarını bugünden vermekte. Bence dokuz yüz elli lira seviyesi altında gram altın görmek bugünlerde hayal gibi duruyor. İş alıma geldiği zaman hiç de fiyatlar o şekilde değil.